Dağlıca baskın nasıl oldu?
E, dağlıca saldırısı diyorum ben.
Saldırısı yani.
Evet, şimdi burada e, önce ben bir bir cümleyi üç kere tekrar edebilir miyim? E, yani hangi kamera beni çekiyorsa, ben dağlıca saldırısı sırasında düğünde değildim. Ben dağlıca saldırısı sırasında düğünde değildim. Tekrar söylüyorum, değildim düğünde. Ben kan ve ateşler içinde geçen otuz üç saat boyunca her gün en az yüz otuz emir vererek taburumun başında beş yüz kişilik taburuma
Baskın sırasında düğünde de olabilirsin ya, bunda bir mahsur yok yani.
sürekli komuta ettim. Hayır, düğünde e, baskın sırasında, yani düğün dediğiniz zaten şöyle elli metre ötede aşağıda terör örgütünün yanında bir tane ev.
Aynen yani köy, köyde bir düğündür yani.
E, oraya otuz altı saat önce e, bir düğün olacaktı. Büyük bir e, konvoy geldi Yüksekova'dan. Bölgenin tabii önemli insanları geldi. Onlar bizim için sayılması gereken insanlar. Atalar yani. Oranın ataları onlar. Ben gittim, kendilerini karşıladım. Bir kere o düğüne gitmek benim en basitinden bir e, görevim.
Halk ilişkiler görevi ya.
Ben orada devleti temsil ediyorum.
Tabii tabii.
Sonra bir bakıma istihbari bakımdan da önemli bir konudur. Genellikle saldırı emarelerinden bir tanesi de bölgede büyük çaplı bir düğün olmasıdır. Düğün olması da bir saldırı emaresidir daha doğrusu.
Öyle midir?
Evet, öyle değerlendirilir. Yani mesela yakınlarda büyük bir yangın çıkarsa dikkatler oraya döneceği için onlar tertibat alırlar filan. Bu tür emareler vardır. Mesela çobanlar hiç araziye çıkmazsa demek ki zan altında kalmamak için bildikleri için çıkmıyorlar diye bir yaklaşımda bulunulabilir. Bunlar teknik detaylar. Ee, otuz altı saat önce bir düğün vardı. Gittim oraya ben. Yanımda istihbarat subayımı da götürdüğümü hatırlıyorum. Hatta fotoğraf makinesi falan da götürüp kim gelmiş kim gelmemiş resimlerini çektik ne olur ne olmaz diye. E, hatıra olarak da çektik yani aynı zamanda. E, bir de insan tanımak önemli yani bu kimdir, adı nedir, kimin oğludur, kimin kızıdır, bunları bilmemiz lazım. İç içe yaşıyoruz. E, sonra o şey sırasında, o düğün sırasında ben düğün evinin içinde böyle yerde oturmuşuz.
Düğün.
O güzelim köylülerimizle yemek yiyoruz. E, telsizimi ben dışarıda bıraktım. Habercim, e, değerli bir kardeşim var, ona verdim. Ki içeride telsiz hışırdaması falan olmasın, olur ya gizli bir şey söylerler, herkes duymasın. E, kulaklık taksam şimdi orada sanki C I A ajanı gibi görüneceğim filan. Nezaketen ben telsizimi dışarıda bıraktım. kırk beş dakika falan evde oturduk, çıktık dışarıya. Askerim bana dedi ki
Bu düğün olan yerle bölüğün arası ne kadar ya da taburun arası?
e, otuz beş kırk metre.
otuz beş kırk metre o kadar.
Ha bu yani. O, o da bu yani. Hani olsam bile.
Yani şurası. Şunun öbür ucu.
Evet evet evet. Ee, sonra e, askerim bana dedi, komutanım dedi, Keritepe'den, Keritepe dediğimiz bizim ilerimizdeki tam sınıra bakan e, üst bölgeleri, on iki şehidin verildiği yer. Oradan dedi filanca üsteğmen telsizde sizi aradı dedi. Ben de tamam dedim, peki döndüm üsteğmen arkadaşımıza, ne oldu dedim. Komutanım dedi işte sabah giren katırlar vardı, onlar çıktılar dedi bana.
Hı hı. Sabah giren katırlar ne demek?
Ee, sabah giren katırlar e, sınırdan içeriye e, bir beş altı katır girmişti o gün. Önceki gün de girmişti hatırladığım kadarıyla, hatta bir önceki günde gir, girmişti.
E, bu katırların çıktığını söyledi. Bu konuyu ben saldırının nasıl olduğuyla ilgili paket içerisinde ayrıca e, daha sistematik bir şekilde anlatayım. Düğün konusuna geldik yani. Sonuçta ben de ona ne yapması gerektiğini filan söyledim. Oradaki askerlerimizden birisi, o anda bu konuşmayı duyan askerlerimizden birisi e, U Ç, e, çok hakkımı helal ediyorum o çocuğa da. E, evladım o benim, yaralandı çatışma sırasında. Herhalde yanlış hatırladı. Komutanımız düğündeydi dedi. Bu laf dolana dolana böyle düğündeydi diye geldi. Düğünde değildim. O da herhalde yanlış hatırladığını anca şu anda fark etmiş olabilir. Değildim. E, telsiz konuşmalarında kayıtları var, sesim var, her şey var. Emirler verdim. Kendim yaralanıyordum. İki kere yanımda roket patladı. E, uçtum havalara, düştüm yerlere. E, çukurların içinden askerim beni çekti çıkardı. E, kendim atış yaptım. Her şeyi yaptım yani, çatışma işte. E, budur. Düğünde değildik.